Merhaba arkadaşlar. Bugün bazı arkadaşlarımız düdüklü tencerede işte çorba, yemek nasıl yapılır diye sormuşlardı. Onun uygulamasını şu anda bizzat göstereceğiz. Şu an mercimek çorbası yapıyoruz. Önce arkadaşlar kavuruyorsunuz. Aynı normal çorba yapar gibi soğanını, yağını falan koyuyorsunuz. Daha sonra mercimekleri koyuyorsunuz. Onları da hafif arkadaşlar bu şekilde biraz pişiriyorsunuz. Şimdi daha sonra arkadaşlar düdüklü tencerenin kapağını kapatacağız. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Diğer et yemeklerini de inşallah gösteririz. Şu anda bu mercimek çorbası. Şimdi arkadaşlar işte kaynadıktan sonra, buhar çıkmaya başladıktan sonra düdüklü tencerede 10 dakikada oluyor. Ölçüsü neydi? 1 su bardağı mercimeğe 6 su bardağı su koyduk arkadaşlar. Bu şekilde kaynadıktan sonra 10 dakikada hazır olmuş olacak ve hani o lapa olma durumu da yok. Yani çok güzel bir şekilde oluyor. Başka hiçbir blenderdan, mikserden falan geçirmenize geçiriyorsunuz yine, fakat arkadaşlar çok fazla şey yapmıyorsunuz. Geçirmenize gerek kalmıyor. Çoğu zaten erimiş oluyor. Hani bir süzgüden geçirseniz de olur. Ama o posalar da içinde dursun diyorsanız mikserden falan yine geçirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi şey yapalım. Onu da kapatalım. Bu şekilde arkadaşlar üstündeki düğmeden kapanıyor. Herkesin tabi farklıdır düdüklü tencere modeli. Yani bunu arkadaşlar kullanması önemli. Yanlış kullanırsanız Allah korusun sıkıntılı durumlara sebebiyet verebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu şekilde bizde arkadaşlar ikinci ayarda duruyor. İkinci ayar buharın en çok çıktığı kısım arkadaşlar. Biz orada yapıyoruz. Bir de yaparsanız tabi 10 dakikadan daha erken olur. Daha fazla bir basınç uygulanacağından dolayı. Yani bu şekilde arkadaşlar. Yani et yemeği de arkadaşlar aynı bu şekilde içine koyuyorsunuz. Onun da belli bir zamanı var. Onda da buhar çıktıktan sonra yaklaşık olarak 35-40 dakikada et yeme, güveç, yahni yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun da videolarını önümüzdeki zamanlarda çekip koyacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere mercimeğimiz Olmaya başladı. Şimdi bu ses çıktıktan sonra bu önemli olan artık içinde bunun kaynamaya başladığını gösteriyor. Basıncı uygulanmaya başladığını gösteriyor. Bundan sonra 10 dakika ila 15 dakika arkadaşlar. 10-15 dakika arasında mercimeğimiz hazır olmuş olacak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şey önemli. Yani bu düdük sesi işte bu. Yani bu çıktıktan sonra kaynamaya başlıyor, pişmeye başlıyor. Öyle de yorumlayabiliriz. Soran arkadaşlarımız vardı. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar biz bunu altını kapattık arkadaşlar. Altı kapandıktan sonra bakın bu 2'deydi. Şu anda yani bizim düdüklü tenceremiz bu şekilde. Korkmaz'ın düdüklü tenceresi. Şu an 2'deydi. Bunu arkadaşlar sıfıra getireceğiz. Tabii bir süre sonra iyice azalacak bu ses. Sonra sıfıra getireceğiz. İçindeki bütün buhar çıkacak. Sonra da kapağını açacağız. Yani bu buhar çıkmadan, buharını boşaltmadan kesinlikle kapağını açmayın. Bir hata kaza olabilir arkadaşlar. Bu şekilde yani. Yine sorunuz varsa sorabilirsiniz. Arkadaşlar açıyoruz bunu. Daha önceki videolarda göstermiştik. Bakın şimdi sıfıra getiriyoruz. Önce kademeli kademeli. 1. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu şekilde. Önce 1. Şöyle ışığı da açalım. 1. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde sıfırı açıp çıkartmanız gerekiyor. İşte bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Yani tabi daha çok beklerseniz bu hava çıkışı birazcık daha yavaş yavaş olur. Biz yani biraz daha işimiz olduğu için hızlandırdık bunu. Yani 2'den 1'e mesela 15-20 dakika durabilirsiniz. Biz 10 dakika durduk. Sıfıra getirdiğimiz zaman böyle bir buhar çıkışı oldu. Tabi bu çıkmadan arkadaşlar tencerenizi açamazsınız. Şimdi açacağız tencereyi. Düdüklü tencereyi açıyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar açabilirsiniz. Yani olay bu şekilde. Gördüğünüz üzere bütün o mercimekler, koyduğunuz patatesler, havuçlar hepsi erimiş arkadaşlar. Bunu ister işte süzebilirsiniz, ister mikserden geçirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar hazır olmuş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.